Bu kanalın takipçisi Temmuz ayında 15 gün kaldı. Öyle bir artacak, öyle bir sıçrayacak ki Onur'u da, Naci'si de, Ozan'ı da çatlayacak, patlayacak. Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Temmuz. Bir vaatte bulunmuştum size. İşte uçacağız, kaçacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız kanal diye. Olmadı. Tanıdık geliyordur herhalde bir yerlerden size. Hadi buyurun videoya. Evet arkadaşlar, bir önceki derste proje açmıştık. Şimdi ise workspace yani çalışma alanı nedir? Kendimize göre nasıl düzenleriz Premiere Pro'da? Buna bakalım istiyorum. İlk olarak biz projeyi açtığımızda böyle bir iskelet karşılıyor bizi. Aslında 4 ana bölümden oluşuyor Premiere Pro'nun iskeleti diyebiliriz. Nedir bunlar? Bakın şurada sol altta proje paneli diyoruz buraya. Sol üstte source paneli, sağ üstte program paneli, sağ altta ise timeline yani zaman çizelgesi paneli ve şu arada kalan kısmında araçlar panelimiz, araçlarımız aslında. Bunların hepsini teker teker size bu eğitimde göstereceğim ve bütün butonlar hakkında, paneller hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Bu derste ise şu yukarıdaki olan workspace yani çalışma alanları nedir, kendimize göre nasıl düzenleriz ondan kısaca bahsedip dersi noktalayacağım. Şimdi arkadaşlar biz Premiere'i açtığımız anda otomatik olarak yukarıda Editing mavi yanılı şekilde bir workspace şablonu gelir. O da az önce göstermiş olduğum bu alandır. Genelde herkes böyle kullanır ama kişiselleştirmek isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Onlar için de nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar örneğin proje panelinde buradayken siz fotoğraflarınızı, videolarınızı buraya atarsınız. Ama diyelim ki 100 tane video attınız buraya. Burası çok küçük bir alan mesela. Burayı büyütmek isterseniz eğer şöyle şuralara gelip mouse'unuzun ikonu şöyle aşağı yukarı ok şeklinde aldığı anda yukarı aşağı oynarsanız bakın burada proje panelini ve timeline panelini büyütmüş olur. Source ve program panelinin alanını küçültmüş olursunuz. Aynı şekilde aşağı doğru çekebilirsiniz. Ya da örneğin program panelinin source paneline doğru kaydırıp program panelini büyütmek isterseniz örneğin basılı tutup sola çekebilirsiniz. Yoksa tekrar sağa alabilirsiniz. Ya da yaptığınız bu değişikliklerden memnun değilseniz eğer yukarı editing kısmından hamburger menüye şöyle bir tıklayıp Reset to Save Layout yani resetlerseniz tamamen ilk orijinal haline burası gelir. Aynı zamanda şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Mesela source panelinin yanında effect control, Audio Clip Mixer ve Media Data adında sekmeler de var bakın burada. Bunları ben istemiyorum mesela. Sadece source paneli kalsın istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şurada efekt kontrole gelip hamburger menüye gelip Close Panel dediğiniz anda bakın oradan artık efekt kontrolünü uçurdunuz. Audio Clip Mixer'i de uçurdum. Media Data'yı da uçurdum. Bakın sadece source ve program panellerinin kalmasını istedim. Ha, sonra dediniz ki ya efekt kontrol ya da atıyorum Audio Mix, Clip Mixer geri gelsin istiyorsunuz. Onları nasıl çağırabiliyoruz? Onu da şöyle çağırabiliyoruz. Window kısmından geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz şey neyse onu çağırabiliyorsunuz. Ben örneğin az önce Audio Clip Mixer'i uçurmuştum. Source panelinin yanındaydı. Onu tekrar tıkladığım anda bakın yanına geldi. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Source panelinde değil de program panelinde olsun Audio Clip Mixer. Ne yaparız? Şöyle ortadayken basılı tutup bakın gelip istediğiniz yere şöyle, daha ben şu an mouse'u bırakmıyorum. İstediğiniz yere bırakabilirsiniz. Ben istiyorum ki şu program panelinin yanına sekme olarak açılsın. O zaman gelip buraya bıraktığımda bakın program ve Audio Clip Mixer bu tarafa dayanmış oldu. Diyelim ki böyle böyle değişiklikler yaptınız. Sonra bunu beğendiniz ve bu workspace'i, çalışma alanını kaydetmek istiyorsunuz. Nasıl yaparız bu kayıt işini? Ne yaparız buradan? Tekrar Windows'a gelip Workspace'e geliyoruz. Bakın buradan şurada Save as New Workspace, yani yeni bir çalışma alanı olarak bu değiştirdiklerimi kaydetmek istiyorum. Tıkladığım anda buraya diyelim ki videokaffa yazalım. Videokaffa diye bir şey oluşturdum. Bakın hemen buraya şablonlarımın yanına bir videokaffa çalışma alanımda geldi. Şablonlar arasında geçiş de çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. Örneğin sesle ilgili bir şey daha çok çalışacaksınız ağırlıklı. Bak Premiere'in size sunmuş olduğu otomatik şablonları kullanabilirsiniz. Audio'ya tıkladığım anda audio panelimiz açılıyor. Ya da örneğin renklerle ilgili bir şeyler yapacaksınız daha çok. Color şablonu var. Ona tıkladığım anda işte Lumetri Color bizim renklerle oynadığımız efektimiz aslında efekt panelimizdeki önemli bir şeydir bu Lumetri Color. İleriki derslerde göstereceğim ayarlarını. O buraya geliyor. Renklerle daha kolay oynayabiliyorsunuz. Ya da Assembly yaparsanız bu sefer proje açma kısmını büyütüyor. Mesela az önce işte birçok fotoğraf, video atmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Öyle bir durum olursa Assembly'yi seçebilirsiniz. Buraya proje panelini büyütmüş olursunuz ya da dediğim gibi kendiniz manuel bir şekilde burayı ayarlarsınız ve az önce oluşturduğumuz videokaffa çalışma alanını böylelikle yenileyebilirsiniz. Yani workspace çok önemli. İlk başta Premiere'e başlarken ben neyle uğraşacağım onun bir kararını verip ona göre çalışma alanınızı şöyle kendinize göre bir kişiselleştirip daha sonra işlerinizi yapmakta fayda var. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. After Effects ileri düzey eğitim <laughs> Ayrıca müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum. <laughs> Kanalıma da abone olun ha. Lütfen. Hoşçakalın.